Trakya bölgesinde 2 gün süreyle yağan kar dün akşamdan itibaren durdu. Ancak bu defada kar soğuğunun yanı sıra buzlanma ortaya çıktı. Hava ısısının eksi 1 dereceye düştüğü Tekirdağ'da hissedilen sıcaklık ise eksi 5 derece oldu. Bu nedenle gece başlayan buzlanma gündüz vakitlerinde belirgin olarak yaşamı olumsuz etkiledi.
Tekirdağ'da şu an hava ısısı eksi 1 derecelerde seyrediyor. Ancak hissedilen ısı neredeyse eksi 5 derece. Bu yüzden her taraf buz tutmuş durumda. Kaldırımlarda yürümek gerçekten çok zor. Kollarımızı iki yana açarak kısa adımlarla penguen gibi yürüyoruz. Ama dikkat etmezsek düşüp bir yerimizi kırmamız işten bile değil.
Özellikle ara sokak ve caddelerin kaldırımlarında oluşan kalın buz tabakaları insanların yaya olarak ulaşım sağlamasını zorlaştırdı. Trakya Türk TV ekibi olarak Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa'nın cadde ve sokaklarında yürümeye çalışan vatandaşların görüntülerini kaydederken biz de aynı sorunu birebir yaşadık. İnsanların kayıp düşerek bir yerlerini kırma riski yaşadığı buzlanmanın hava ısısının yükselmesiyle birlikte sonlanması bekleniyor. Meteoroloji tahminlerine göre geceleri eksilerde devam edecek olan hava ısısının önümüzdeki pazar gününden itibaren 10 dereceye yükseleceği belirtiliyor.